Otomobil Günlüklerim kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Bugünkü video konuğumuz Karsan ATAK. Size belediye otobüsü buldum. Akif, hoş geldin hacı.
Hoş bulduk, kolay gelsin.
Önce teşekkür ediyorum. Bizi kırmadın.
Rica ederim.
Vallahi ben 2 senedir belediye otobüsü çekmek istiyorum. Ama bir türlü bulamıyordum. En son İbrahim abi 207 videosu çekmiştik. Abinmiş.
Aynen.
Dedi bizim dedi kardeş de var dedi. Dedim var ya ooo sen dedim adamsın. Hacı 2018 model araban.
Evet.
Karsan ATAK.
Evet.
4000 motor arkadaşlar bu araba. Muhtemelen Fiat motoru var. Yani herhalde Fiat yani tam onu bulamadık ama 147 beygirlik bir makine var üzerinde.
Evet.
6 ileri şanzımanlı.
Evet.
Manuel.
Manuel.
Ama bunun elektrikleri falan da var mesela.
Yeni çıkan modeller elektrikli aynen.
2018'de aslında tanıtılmış ama yeni çıktı diyorsun.
Daha yalnız kullanımda yok. Hani üretimleri yapıldı, daha alıp da kullanan herhangi bir şehirde yok.
Anladım.
Görülmedi.
Anladım. Karsan biliyorsunuz arkadaşlar eski köklü bir firma. İşte Peugeot'un eskiden kalan arabalarını J9'lar, J10'lar çıktı sonradan yapıyordu. İşte Karsan'ın Jest'i var, Jest Plus'ı var.
Evet.
Ondan sonra bunlar var. Bu 8 metrelik bir otobüs bu arada. Şimdi biz bunların hepsini aynı görüyoruz hacı. Ama bunların hepsi Karsan değil. Isuzu'su falan da var.
Isuzu var, bir de BMC var.
Mesela 3 çeşit mi var Sivas'ta?
3 çeşit var Sivas'ta.
Peki üçü arasında bir kıyaslama alsak senden. Hangisi daha güzel?
Yani rahatlık açısından Karsanlar, motor güç dersen Isuzu, otomatik olan bir tek BMC var Sivas'ta.
Yani otomatik. O da o işin ortası o zaman o da.
Aynen.
Biraz ondan biraz ondan gibi.
Evet.
Anladım. Şöyle bir bakalım. Arabanda, sizin arabalarda diyorsun ki biz de diyorsun şey olur diyorsun. Makyaj olur diyorsun ufak tefek.
Aynen. <laughs> Aksesuarlı olmazsa bilmiyorlar.
Herkes aksesuardan birbirini tanır diyorsun.
Aynen.
Mesela atıyorum şuradaki fulardan seni tanıyabilir arkadaşın.
Aynen.
Ya da şu benim mesela diyorsun şu üst alın kısmı siyah diyorsun.
Evet.
Herkes de beyaz, ben de siyah. Gördüğümü tanır diyorsun. Sizde zaten hep öyle.
Aynen.
Bütün otobüsler bir tane.
Aynen öyle, doğru. Ya birbirinin aynısını yapmamaya çalışıyor.
Öyle bir şey var.
Niye atıyorum otobüsün plakası olmasa bile karşıdan gelen atıyorum alnında siyah var. Dikiz aynalar normalde bunlar orijinal aynaları değil. Buynuz ayna diye geçiyor.
Hı hı.
Buynuz ayna taktırmış. Atıyorum ön taraf farlar normalde gri, gümüş gri. Siyaha boyatıyorsun vesaire. Atıyorum krom kapak takmış. Plastik kapak takmış. Buna göre karşıdan gelen arabanın zaten kim olduğunu anlıyor. Plakasını ya da kişiyi görmeye gerek yok.
Anladım. Peki hacı en çok merak edilen şeyi sorayım. Şöyle otobüsü de yanımıza alalım. Şimdi bu hat belediyenin hattı. Yani bu otobüsler sizin aslında, doğru mu?
Evet, şahsın.
Şahsın otobüsü. Sen alıyorsun bu arabayı. Mesela bunun sıfırı şu an ne kadar?
Şu an bunun sıfırı 800 civarında. Bizim aldığımızda 400-450'lerdeydi. Şu an fabrikadan tekrardan gidip alayım desen sıfırını 800 liraya zor.
Zor, anladım. Bunu alıyorsun. Sonra geliyorsun burada bir hat satın alıyorsun. Doğru mu?
Yok, şu an zaten 249 tane hat var. Artı hat açmıyor. Belediye buna izin vermiyor. Çünkü Sivas'a yetiyor.
He.
Ha nasıl oluyor? Senin paran vardır. Gelirsin hattı satın alırsın otobüsüyle birlikte o şekil. Hatla otobüs beraber. Ha belediyenin de şahıslar arasında belli bir sözleşme var model olarak. Mesela 2018'de değişim başladı. 2 sene oldu. Bu süre içerisinde eski otobüsler artık Kullanılmamaz hale geldiydi. Bundan dolayı da otobüsler komple belediyenin anlaşmasıyla yenilendi.
Hı.
Buna göre de atıyorum bankalardan, kooperatiften destek çıkıyor. Kredi çekiliyor. Bunların hepsini kooperatif ayarlıyor. Ona göre de otobüs alıyorlar.
Peki parayı nasıl kazanıyorsunuz? Ben mesela onu merak ediyorum. Yani herkes geliyor basıyor. İşte o parayı sen akşam alıp gidiyor musun eve?
Yok. Otobüsün içindeki şu kamera sistemi var ya, kent kart sistemi.
Ya da belediye mi alıyor? Hı hı.
Kent kart sistemi havuz, otomatik. Akşama kadar sen de çalışsan ben de çalışsam değişen bir şey yok. Kaç araba çalıştı? 150 araba çalıştı. Herkesin atıyorum biri 1000 lira kazanıyor, biri 500 lira kazanıyor. Ama akşam havuzda toplanıyor. Bunlar da 10 günde bir. 10 günde bir hesap görülüyor. Atıyorum ne kadar? 1 trilyon para çıktı 10 gün içerisinde.
249.
249 arabaya bölünüyor. Yani eski dolmuş usulü gibi sistem yok. Ben daha fazla yolcu taşıdım, ben daha çok para kazanıyorum. Herkesin kilometreleri aylığa vurduğun zaman yılla bir yıl içerisinde herkes 249 araba aynı kilometreyi yapıyor. Aynı yerlere çalışıyor. Ha biri cumartesi çalışır, biri hafta içi çalışır ama yıla vurduğun zaman rotasyon diyorlar. Rotasyona vurduğu zaman herkes aynı kilometreyi yapıyor.
Tabii sizin o zaman şeyleriniz de değişiyor. Ya bugün bu mahalleye çalıştın, yarın öbür mahalleye çalışıyorsun.
Aynen. Mesela ben dün Yiğitler çalıştım. Bugün yattayım. Nöbetçiydim. Bugün yattayım. Yarın da Kümbet Mahallesi'ne çalışıyorum.
Mesela diyelim ki burada 30 mahalle varsa ortalama olarak hani 360'tan dersen her mahalle sana kaç yapıyorlar?
Hı hı.
İşte eşit 10-15 defa denk geliyor aşağı yukarı.
10-15.
Rahat rahat geliyor.
O şekilde devam ediyorsun.
Aynen.
Güzel. Peki şöyle bir geçelim hacı, bir sesini duyalım ya. Bir marşına bir bas ya.
Çalıştım.
Emre'cim kardeşim Evo'yu çektik, kameraman yaptık seni.
Aynen abi.
<laughs> Bu arada air süspansiyonlu makine. <laughs> Baba. Böyle arkadan motor diyorsun.
Aynen.
Ya bu motor muhtemelen Fiat ama. Bakayım bir. N40 yazıyor üzerinde. Bulamadım yani şeyini ama herhalde Fiat. Şanzıman mı ya? Ne kadar büyükmüş o.
Aktarmalı ya. Bir de uzun olduğundan dolayı.
He aynen doğru. Vallahi kazan dairesi gibi durmuyor mu kanka?
Vallahi aynen öyle.
<laughs> Bir şöyle içine doğru geçelim. İçine bakalım. Motor bölümü de güzel yani, iyi. Ben beğendim. Çok su sesi geliyor ama. <laughs> Soğutması mesele demek ki.
AdBlue araba çalıştığında şuraya AdBlue var ya, şuraya AdBlue deposu.
Ha gerçi bunda AdBlue var mı? Bu ha doğru.
O çalışıyor. Onun durması.
Bu ne yakıyor hacı bu arada?
1 lira 25 kuruş falan yakıyor.
1 lira 25 kuruş. Ne kadar ki mazot şu an?
Evo'dan az yakıyor.
Evo'dan az mı yakıyor?
Aynen öyle.
Vallahi mı?
<laughs> Vallahi.
Evo ne kadar yakıyor?
Abi 20 litre yakıyor.
Benzinde 20 litre yakıyor. Güzel.
Kaç yapıyor işte? 1,5 mu yakıyor?
Bu bakayım bir. Yaklaşık o zaman 15-16 litre falan yakıyor ortalama.
Yani 700 750 litre şey 750 TL mazot alıyoruz. En kötü 600 kilometre yol gidiyor.
600-700 arası.
İyiymiş. Vallahi çok değil yani. Kaç kişilik bu mesela?
Bu araç 20 kişi şoför dahil. Ama şu an pandemi sürecinden dolayı koltuk sayısı artı ayakta 7 kişi alıyoruz.
7 kişi.
Aha. Başka aynen yok yok.
Hepsi 7 kişi. Oo.
Koltuk sayısı atıyorum 19 tane koltuk var. Şu an aracın içerisinde şoförünki hariç 19 tane koltuk var.
He.
7 kişi de ayakta alıyor.
Normalde kaç ayakta alıyordun?
Normalde ayakta alma sayımız şuradaki sisteme göre.
Allah ne verdiyse. Allah ne verdiyse yani.
Yani
Zaten o kadar adam tam sığıyordur bu.
yer alan, sığan herkes binebiliyor.
<laughs> Peki hacı gel gel hele gel gitme gel. A burada şeyimiz var. Kapımız var. Baksana kanka kapının gözü mözü de var. Bir seni şöyle ben bir bineyim bakayım ya.
Geç sen geç.
Burada neler var burada? Direksiyonumuz güzel. Şimdi şurada süspansiyon ayarlarım var.
Aynen.
Doğru mu? Bu klima ayarları mı?
Klima.
Klima. Klima üsttekiler klima diyorsun.
Aynen, arkada üsttekiler klima.
Alttakiler de şey kalorifer.
Kalorifer.
Şimdi bakalım hangi koltuğa oturursak kalorifer daha iyi vuruyor. Onu ben çok merak ediyorum.
Evet.
Onu bulalım ki ben de bir dahaki bindiğimde o koltuğa oturayım.
Aynen, mantıklı.
Bizim izleyenlerimiz de değil mi kanka? Yani otomobil günlüklerimiz diyene torpilli yani.
Tabii ki.
Oraya otursun yani. Şunlar falan siz yaptırıyorsunuz ama güzel olmuş.
Onları biz kendimiz yaptık.
Güzel olmuş. Bak sen konsolda şeyler yapmışsın.
Onları bir Muhittin abi diye bir döşemecimiz var.
Her yerin bir meşhur olur.
Ondan rica ettik. Aynen.
<laughs> Burada ne var hacı? Şu ne?
Bu kalorifer işte.
Kalorifer ayarları.
Aynen.
Ha, ikisi ayrı burada.
Tabii klima ayrı, kalorifer ayrı.
Güzel. Şuraya para koyuyorsun o zaman.
Aynen.
Bu düşmüyor mu buradan para?
Yok, onu abim yaptı.
Şöyle meyilli ya. He, İbrahim abi yaptı bunu.
Yok. He.
Mantıklı güzel ama meyilli biraz ondan düşmüyor. Şunlar kapı, ön kapı, arka kapı.
Aynen, ön arka kapı.
Peki başka ne var? Şurada mesela arka cam buz çözücü falan var. Sis lambaları.
Cam ısıtıcı, sis, arka sis.
Önde de var mı ısıtıcı?
Önde camda yok.
Camda yok.
Sadece sol tarafta normalde işte orijinal aynaları bitişik oluyor sol tarafınki.
He.
Bundan dolayı aynaya göresin diye sol taraftaki camda elektrik ısıtması var.
He, şurada var sadece.
Aynen.
Doğru, mantıklı.
Rezidans.
Şunlar ne hacı? Alarm sistemi.
Alarm o komple arabanın elektriğini kapatıyor.
Şu ne? Ha, yangın mangın bir şey olur.
Herhangi bir durumda elektrik aksamını komple bastığımı kapatıyor.
Anladım. Herhangi bir şey olur. Şurada bir şey var. Bu ne?
O imdat. Arabanın el freni gibi düşün. Onu çektiğin zaman ayağını frende tutmana gerek yok.
He.
Yani sürekli akşama kadar yoğun çalıştığın için her dakika frende değil de atıyorum 60 saniye 70 saniye kırmızı ışık.
Hı hı.
İmdatı çekiyorsun, bekliyor.
Onda bekliyorsun.
Aynen.
Şeylerin güzel. Buradaki dikiz aynaların güzel. Hem üstten hem alttan iki tarafı net bir şekilde görüyorsun.
Yani arkayı da görüyorum. Burada da bazen
Birebir temas.
gerekiyor.
Tabii gerekiyor illaki. Güzel. Bir şey yok mu? Haydar ben bulamadım.
Haydarımız yok. Öyle kaba değiliz yani.
Yok mu? Öyle mi diyor?
Evet.
<laughs> Bence vardır bir yerde de. Emre iyi bir bak Emre.
Yok ben ama
Biz bulamadık. Ben eminim yani.
Opsiyon aynı.
<laughs> Şimdi kalorifere geçelim hacı.
şey.
Yo. Ben o kalorifer işini çok merak ediyorum ya.
Kalorifer sistemi Çorum bunlar.
Tamam.
Çorum kalorifer diye geçiyor. Eski C9'larda falan da derlerdi ya.
Mesela şuraya tek otursan.
Buraya oturduğun zaman Yani zaten ısıtır. Bir de içeriye yayılma olayı olsun diye her zaman fan kısmını bu tarafa verirler.
Ha, ayağını o araya atacaksın o zaman.
Aynen cam tarafında.
Tamam. Başka nereye oturmamız lazım?
Bir de arka tarafta var. Aynı şekilde burada.
Şurada. Tamam arkadaşlar bak.
Bu da geniş alanı ısıtması için.
Bak şu malı gördünüz mü? Mal kutu bu abi. Kara kutu bu. Kara kutuyu gördün mü buraya oturacaksın ya da burada ayakta bekleyeceksin. Öyle mi?
Yani yo zaten onu normalde dur.
Bura iyi.
Ayağını yakacak dereceye getirir yani.
Değil mi?
Çünkü koca otobüsü ısıtıyor.
Ya burası Sivas soğuk oluyor.
Bayağı soğuk oluyor.
Aynen. Yani onu da düşünmek lazım. Bu koltukların yerleri peki standart mı geliyor? Siz değiştiriyor musunuz?
Standart geliyor. Biz ayrıyetten normalde şurada yanlarındaki aşağıdaki boruları görüyorsun ya. O borularda birer koltuk daha var fabrika çıkışı.
Hı hı.
Bir burada bir burada iki tane.
Hı.
Bir de ayrıyetten şuradaki yerleri görüyorsun.
Hı hı.
Burada da pat pat koltuk diyorlar ya.
Hı hı.
Dört tane de pat pat koltuk var şurayla birlikte.
Siz dizayn ediyorsunuz.
Ama şimdi mantığa vurduğun zaman atıyorum burada engelli şeyi araçla bindiğin zaman engelli geldiği zaman burada oturuyor. Engellinin binecek yeri yok.
Hı.
Bundan da normalde burada da bir koltuk vardı. Bu kısım burada duruyor. Yerleri var zaten. Burada da iki tane koltuk var. Aracın içerisinde oturanın dışında yolcu alamıyor. Kaldırmıyordu.
Hı.
Kendi aramızda arkadaşlarla da konuştuk ettik diğer çalışanlarla. Koltukları kestirdik. Ama kestirdiğin zaman otomatikmen yasak. Ne bir koltuk fazla alabilirsin ne bir koltuk eksik. Bundan dolayı tekrardan proje çizdiriyoruz. Onaylatıyoruz. Muayeneye girip çıkıyor. Şu an bu şekil emniyete uygun.
Peki bunun bakımları ne tutuyor? Mesela ne kadar yılda kaç kilometre yapıyorsunuz? Lastikleri ne zaman ne kadar değişiyor? Vergisi ne kadar? Mesela çok merak ediyorum ben bunları.
100 bin kilometrede normal zaten araçlar yeni olduğu için 100 bin bakımını yaptırdık. Onlar zaten fabrikanın bize 15 binde değiştiriyoruz.
Normalde yağını kaç binde değiştiriyorsunuz? Güzelmiş.
Hani sürekli kullanın 20 18 mi 20 litre alıyor olması lazım.
Kaç litre yağ alıyor bu? U.
Onu da
O zaman sen yağ zaten sadece 1000 lira veriyorsun aşağı yukarı.
20 litre yağın 450 lira.
Tamam.
Ayrıyetten de 250-300 liraya yakında işçiye şeye veriyorsun. Çalıştığın, yaptırdığın yerine.
Filtre, militre şu bu 1000 liraya çıkıyordur sana.
Ha, çıkıyor yani. Bir bakımı 1000 liraya buluyor.
Servisi yok zaten, elden yaptırıyor.
Var canım. Kendi servislerimiz var.
Var mı?
Tabii iki tane. Ben burada Karsan'ın orijinal kendi servisi var. Bir de ayrıyetten Hayati Oto var.
Hı.
İkisinde de bakım yaptırabiliyoruz yani.
Yaptırabiliyorsun. O zaman şöyle bir turlayalım hacı. Bir bakalım.
Tamam. İstiyorsan sen geç.
He ya şöyle bir turlayak bakalım. Ben çok merak.
Geç olur geç.
Bir de otobüs kullanmış olalım kanka. O kadar kanalımız var yani. Kameramanımı buraya istiyorum.
Bunlar da şey solda.
Sen bastın mı Akbil?
Kontak.
Akbil bastın mı?
<laughs>
Şuradan mı?
Aynen.
Seni de alacak şekilde çekiyorum abi. Çapraz.
Oo. Yakıt da fullmüş ha. Biz bununla Kars'a kadar gideriz. El frenimiz nerede hacı?
Solda.
Nerede?
İmdat işte. Kırmızı olan var ya.
Bunu ileri mi iteceğim?
Kendine kaldırıyorsun. Çek, bırak. Çekerken de kaldırmana gerek yok. Olduğu gibi çekeceksin. Kendi
He mi? Şanzımanın yeri güzel ha. Bismillah.
aktarmalı araba olduğu için taksi gibi değil. Biraz daha viteslerde yavaş kullanacağım.
Nasıl? Ha, ağır vites değiştireceksin diyorsun.
Evet. Ve yavaş yavaş.
Ama şeyi çok genişmiş ya.
Görüş alanı.
Hem görüş alanı çok geniş hem de gaz pedalıyla şanzımana bacağını açarak kullanmak zorunda kalıyorsun.
Aynen.
Devir oranları ya. Çok merak ediyorum ben devir oranlarını.
1500 devir. Bunlar otobüs normal taksi gibi değil. Bunları daha mesela dedim ya biraz önce. Arkadan aktarmalı olduğu için atıyorum şu an devrini aldın ya. Bas debriyaja, vitesi boşa al.
Heh.
Yavaşça tekrardan dörde çekeceğim.
Ha.
Bekleyerek yani. Biraz daha yavaş.
Sağlık açısından diyorsun.
Evet. Yoksa arkadaki yolcu bir ileri bir geri. Fren havalı, debriyaj havalı.
Frenin çok efektif çalışıyor ha. Aa, havalı olduğu için böyle çalışıyor. Onlar acemi, ben onlardan acemi.
Bu şu an araçta yolcu olmadığından dolayı hani şey geç. Geniş alacağım.
Şöyle mi?
Aynen öyle.
Oo babacım, bu ciddi alışkanlık gerek. Direksiyonu bir de tam tur çevirmedim yani.
Manevra kabiliyeti çok iyi.
Zaten olması lazım.
Evet. Ama ne dediğim gibi dikiz gözün sürekli dikiz aynada olacak.
He doğru. Çok büyük çünkü makine. Hemen bir de devri dolduruyor ha.
Suya girme.
Hemen devri dolduruyor.
Bak şimdi benim dediğimi dinle Oğuzhan.
Heh.
Şu an bas debriyaja yavaşça bir daha çek dörde. Yavaşça debriyaj. Yani sürekli bu şekil yapman lazım. Yoksa arkadaki yolcu
He, çok sallanır diyorsun.
Çorba olur. Sallanır değil, düşürürsün.
O kadar yani.
Tabii canım.
Ben buradan hiçbir şey hissetmiyorum ama.
Ya senin sürdüğün gibi sen arkada geç dur, ben süreyim. Yerinde duramaz. Sürekli bir ileri bir geri.
Vallahi mı? Oo, o da zor ya. Ama direksiyonu falan çok yumuşak, güzel. Şu S yazıyor burada. S ne?
Frene bastın mı çıkar.
He mi? Akif teşekkür ediyoruz.
Şura devir işte. Şura arabalarda süspansiyon sistemi var ya, körük.
Hı hı.
Eğri olduğundan dolayı hava sistemleri. Bunlar sürekli önde oluyor. Eğer bunlarda bir kaçağın olursa baktırman gerekiyor. Geriye kalanlar her şey aynı zaten.
Bu niye tutmadı burada?
Hızlı bir şekilde çek, girelim. Tamam.
Ha, bu olay bu. Hacı teşekkür ediyoruz.
Rica ederim.
Allah razı olsun. Vallahi çok eğlendim yani. Bunu da kullanmadım demem yani. Hacı nasıldı? Bence güzeldi yani.
Bence güzel.
Güzel bir tattı. O zaman Allah'a emanetsiniz. Akif'e teşekkür ediyoruz.
Rica ederim.
Görüşürüz.